Herkese merhaba, ben Nisu.
Ben Simay, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gözlerinin Ardında yani Behind Her Eyes dizisini inceleyeceğiz. Neden bu diziyi seçtik derseniz...
Neden?
<laughs> Neden?
Neden seçtik? Çünkü dizi yaklaşık bir ay boyunca Netflix Türkiye'de bir numarada kaldı. Aynı zamanda konusu böyle ruhani, mistik, böyle astral seyahat falan olduğu için çok ilgimizi çekti ve dedik ki bunu seçelim ve aynı zamanda clickbait, yani herkes ne izler?
Neden olmasın?
Bunu izler <laughs> tabii ki de.
Evet, başlayalım o zaman. Dizimiz Sarah Pinborough'ın romanından uyarlanmış. Gerilim dram türünde bir dizi. E, konusu da şu, e, bekar bir anne olan Louise, patronu David'le, psikiyatr David'le bir ilişki yaşamaya başlıyor. E, daha sonra patronunun eşi Adele'le de bir arkadaşlık ilişkisi başlıyor. Bu da gizli. E, yani gizli böyle bir aşk üçgeni, aşk dörtgeni, yan karakter Rob'un girmesiyle böyle bir sürü dörtgenler, beşgenler ilerliyor. Dizi bu. E, bir karakterlerimizi de inceleyelim bence. Başrolümüz Adele. Ee, İrlandalı Eve Hewson canlandırıyor.
Hatta bu e, Bono'nun kızı aynı zamanda.
Evet, eşi e, David karakterini de Tom Bateman canlandırıyor.
David bana doğru karakter seçimi gibi gelmedi çünkü adam hikayesinin tam aksine e, karakter için çok böyle kaba saba duruyor, maço duruyor yani. Bence o hikayede bir karakter için daha böyle hani naif duran bir karakter olabilirdi diye düşünüyorum. Adam çok kaba kalmış bu şey için.
Evet, bekar annemiz olan Louise karakterini de Simona Brown canlandırmış.
Bence. Hiç beğenmedim. <laughs> Hiç çok kötü. Yani neden?
Ben katılıyorum.
Neden derseniz çok fazla emotional breakdown sahnesi var kadının.
Ben ne deniyor şeye?
<laughs> Sunny side up. Bunu bize hiç yansımamış çünkü kadının Eve Hewson'ın tam tersine bağırıyor ama içinden gülüyor gibi böyle hani hiç alakasız bir ne bileyim daha böyle güçlü bir kadın karakter, güçlü görünen bir kadın karakter koysalardı daha hoşuma giderdi benim seçim.
Hayatını çocuğuna adamış bekar bir anne hani düşün, daha böyle bir yoğun duygular olması gerektiğini düşündüm ben de. O enerjiyi hissedemedik yani biz.
Evet, evet, evet. Bu da ruhsuz yani. Ruhlu olsaydı keşke daha çok sevinirdik.
Aynen. Aynen. Biz daha iyi yapardık belki de.
Evet.
Ee, Adele başrolümüz astral seyahat yapabiliyor. Ee, son karakterimiz de Rob. Robert Aramayo canlandırmış. Diziye aralarda dahil oluyor. Sonrasında bizi şok ediyor tabii ki.
Yani zaten çok silik bir karakter gibi görünüyor en başta.
Biraz evet.
Zaten hep silik yani bunu zaten anlayacağız. Ama silikliğini gidermeye çalışan bir karakteri böyle tam iyi bir karakter seçimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü seviye atlamaya, mevki atlamaya olan isteği karakterin gözlerinden ve oyunculuğundan görebiliyoruz. O benim çok hoşuma gitti. Hani yansıtabilmiş güzel bir şekilde.
Evet, ben de sevdim gerçekten.
Diğerlerinin aksine.
Ee, başrolümüz Adele. Astral seyahat yapabiliyor. Konu biraz da aslında bunun üzerine dönüyor zaten. Küçükken bir travma yaşıyor yangında ve akıl hastanesine yatıyor. Rob da akıl hastanesinden arkadaşı.
Rob'a astral seyahat yapmayı öğretiyor ama Rob biraz çakal bir karakter. Kendisi aslında David'e aşık, psikiyatr David'e ve amacı onunla birlikte olmak ve e, astral seyahat yaparlarken vücut değiştirme yöntemini öğreniyorlar ve bu teknikle Rob vücut değiştirdiği sırada Adele'le Adele'i öldürüyor. Yani kendi bedenini öldürüyor. Yetmiyormuş gibi üzerine, evet bir de yetmiyor, Quiz'i de öldürüyor.
Kuyuya atıyor bir de üstüne.
E, David'le birlikte olmak için. Evet, biraz çakal bir karakter. Ee, en sonunda da David'le mutlu mesut bir evlilik yapıyor. Tabii David'in hiçbir şeyden haberi yok. Olan on olmuş oluyor yani birazcık.
Yani David'le Rob evlendi.
Evet ama David'in hiçbir şeyden haberi yok.
Ama aslında onu Louis sanıyor evlendiği kişi.
Evet.
Önceden de Adele sanıyordu falan.
Hikayemiz. Evet ve bunu yani ilk iki bölümde, bunun ilk iki üç bölümde hiçbir şey anlamıyorsunuz. İlerlediğinde bunu fark etmiş oluyoruz. Yani olay birazcık e, astral seyahat ve rüyalar, rüya kontrolü üzerine dönüyor. Ve astral seyahat ruhumuzun bedenden çıkıp hızlı bir şekilde gezmesidir, ortamlara akmasıdır falan.
Ben şu an mesela buradan uyusam, seyahate çıksam Çin Seddi'ne gidebilir miyim? Astral seyahat.
İstediğin her yere git, uzaya gidebilirsin.
Daha önce görmediğim yerde gidebiliyor muyum?
Gidebilirsin. Bunların seviyesi var böyle, yetmiyor sana, yetmiyor böyle paralel evrene falan da gidebiliyorsun. Önce bildiğin yerlere, sonra...
Gittin mi sen hiç?
Yani ben hiç denemedim ama ben meraklıyım birazcık. Okudum bu konuları. Oradan biliyorum. Mesela şöyle, dizide Rob bunu sonradan öğreniyor. Adele'den öğreniyor. Bu da mümkün. Yani bu bir yetenek değil aslında. Bunu yetenek olarak rüyalarını kontrol ederken bir anda gerçekleşen insanlar da var. Ama e, sonradan Rob gibi sonradan geliştiren insanlar da var. Bayağı bir ama pratik yapmak gerekiyor bunu geliştirmek için.
Hı hı.
Bunun teknikleri var. E, rüya kontrol metodu mesela dizimizde geçen teknik bu. Ama şöyle ki bu dizide asıl ilginç olan kısım vücut değiştirmeleriydi. Yani bu gerçekten mesela mümkün olabilir mi? Sence olabilir mi?
Çok bu bana bilim kurgu gibi geliyor. Mesela böyle Sinek filminde vardı ya David Cronenberg'in mesela işte sinekle tek vücut olmuştu falan gibi.
Evet.
Hani çok bilim kurgu, çok fantastik olmuş. Bence hani dizi bu kadar hani gerçekçi ilerlerken vücut değiştirmeyi katmaları biraz bozmuş gibime geldi benim.
Evet.
Beğenmedim.
Ee, şöyle ki, evet vücut değiştirme kısmı bana da birazcık abartı gibi geldi. Çünkü e, insanların ya da her maddenin aurası var. Bu doğru hani. Ama bunu net bir şekilde kırmızı bir top ya da mavi bir top işte yer değiştiriyorlar şeklinde görür müyüz?
<laughs> Topları.
Bilemedim yani. Aynen. Hani birazcık daha soyut olsaymış belki de çok daha iyi olurmuş diye düşündüm.
Tabii ki de.
E, bunun üzerine teoriler var bu arada ama e, gerçekten böyle bir şey mümkün mü değil mi bilinmiyor. Yani bir kısım diyor vücut boşsa de yer değiştirilebilir ya da ama bazıları diyor ki her vücudun kendi bedeni vardır. Kordon denen bir şey görünmez ve ona girmesi gerekir falan. Bunun üzerine bayağı bir e, teoriler var yani.
Şey, şey gibi bir şey olur belki hani her böbrek her vücudu kabul et, her vücut her böbreği kabul etmiyor ya mesela.
Aynen. Evet evet bu öyle bir şey diyorlar mesela.
Her bedende her ruhu kabul etmez mesela gibi.
İlginç bir olay da şu aslında. Ben bunu fark etmedim dizide ama sonradan fark ettim.
Rob'la Adele'in birlikte astral seyahat yaptıkları kısımlarda Adele'in aurası pembe, Rob'un aurası mavi şekilde gözüküyor ruhlarının. Fakat dizinin başında Adele'in tek başına e, astral seyahat yaptığı kısımlarda e, aurası mavi. Yani e, ben dizinin sonunda Rob olduğunu öğrendiğimde şok geçirdim yani nasıl falan oldum. Ama e, çok ilgili kişiler, fazla dikkatli ve bu konuyla ilgilenen kişiler bunu anlamıştır diye düşünüyorum ben. Sen anladın mı?
Ben en başta anlamıştım. Ama şöyle, hayır, ruhlarını değiştirecek yok.
Ruhlarını fark ettin mi renklerinin farklı olduğunu?
Ama zaten Rob'un ruhunu en son şeyde görmedik mi, en son bölümde?
Hayır, beraber astral seyahat yaptıkları kısımlar vardı önce.
Ha yok, ben, ben, ben dikkat etmedim. O zaman.
Evet, ben de dikkat etmedim mesela ama evet, ama bu bana çok ilginç geldi mesela.
<laughs> O zaman etmemişim.
Rüya kontrolüne de değinilmiş Lucid Dreams. Biz seninle bunu araştırmıştık zamanında.
<laughs>
Ee, ben açıkçası biraz daha fazla değinilmesini isterdim bu konuya. Çünkü e, astral seyahat birazcık rüya kontrolünün üst seviyesi gibi düşünebilirsiniz. Yani dizide her şey süper. Level level size endekslemişler. Hani önce rüya kontrolü yapıyorlar. Daha sonra işte bir rüyanda ikinci bir kapı betimleyip astral seyahate geçiş yapıyorlar. Evet, her şey süper. Ee, aura ve işte gözükmesi ya da vücut değiştirme kısımları birazcık abartı olsa da dizi bunu çok iyi yedirmiş. Hani bu çok etkilemiyor insanı. Bir şekilde kabulleniyorsunuz bunu izlerken. Tabii herkesin düşüncesi aynı olmayabilir ama ben böyle düşündüm.
Evet.
Rüya kontrolü zaten mümkün bir şey. Hani bunu biz de araştırmıştık. Çeşitli metotları var.
Evet.
Astral seyahatine başlangıcı zaten. Ee, dizide parmak sayma yöntemi yapılmış mesela. Ee, parmaklarını sayıyor Adele. Rüya, bunu sürekli günlük rutin haline getirdiği için rüyasında da otomatik olarak parmaklarını sayıyor. Ama rüyada bu mümkün değil.
Şey yapıyor mesela, işte parmaklarını sayıyor sürekli. Şu an uyanığım, uyanığım.
Evet.
Bir kapı görüyorum diyor böyle kendi kendine.
Hı hı.
Ve gün içinde sürekli bunu tekrar edince rüyasında da aklına geliyor bu ve parmaklarını sayıyor, sayamıyor. Diyor ki aa, ben uyuyorum şu an.
Kendi kendine telkin yöntemiyle bunu yapıyor. Bu mümkün gerçekten. Ee, bir diğer olay da mesela rüya defteri. <laughs> Bunu ben de yapıyorum.
<laughs> Ben de yapıyorum.
<laughs> Evet. Sabah kalkıp mesela rüyanızı yazıyorsunuz. Ee, sonra belli bir noktadan sonra rüyalarınız tekrar etmeye başlıyor. Aslında hep gördüğünüz şeyleri görüyorsunuz. Ve rüyadayken artık şöyle oluyorsunuz. Ben bunu görmüştüm. Yani şu an rüyadayım demeye başlıyorsunuz. Ve o saatten sonra istediğinizi yapabiliyorsunuz. Hatta üzerine astral seyahatlerle dolaşabilirsiniz, dolaşabilirsiniz yani.
Evet.
Ha, mesela halk arasında karabasan deniyor. Bu arada ben de karabasan diyorum halk arasında.
Evet.
<laughs> Yani bana karabasan bastı ge- gece falan.
Geçen gün diyor bana karabasan geldi.
Evet, bana gelir arada. <laughs>
Biraz da teknik kısımlardan bahsedecek olursak dizinin yönetmenliğini Eric Richter Strand üstlenmiş. Yönetmenlikle ilgili en çok ilgimi çeken kısım çekimi David Fincher tarzında yapmış olması. David Fincher tarzı nasıldır, nedir? Karakter her hareket ettiği anda karakterle birlikte hareket ediyoruz. Onun gittiği yerlere gidiyoruz, onunla beraber kafamızı çeviriyoruz, ediyoruz. Yani bu dizinin içine girmemizi, karakterlerle özdeşleşmemizi kolaylaştırmış bayağı. Bu açıdan gayet başarılı. Zaten David Fincher'ı çok severim. Bunun dışında Dizide geçmiş sekanslarda ve rüya sekanslarında, astral seyahat sekanslarında daha çok böyle işte fosforlu yeşil çimler, kırmızı elmalar kıpkırmızı böyle falan daha çok böyle canlı canlı renkler kullanılmış ama şöyle ki şimdiki zamanın kullanıldığı sekanslarda karanlık, buğulu şeyler, renkler, temalar kullanılmış. Ve de dikkatimi çeken şey şu oldu, genellikle arka planda mavi tema ağırlıkta ve bu da şeyden dolayı düşünüyorum. Rob'un aslında silik bir karakter olmasından, dizideki ana karakter olmasından ama sonradan aslında dizinin hep içinde olmasından dolayı bu hani mavi Rob'un aurası olduğu için bunun katılmış olduğunu düşünüyorum. Rob hani hep arkamızda aslında bizi izliyor tarzında. Bence bu yüzden gayet de mantıklı buldum.
Peki sevdiniz mi bu diziyi?
Ben sevmedim açıkçası. Konusu güzeldi ama diziyi genel olarak sevmedim. Çünkü bu diziyle ilgili en büyük sorun ne değindiği temalar, ne gay bir insanı parazit olarak göstermesi dizide, ne de bir erkeğin iki ölü kadının bedenini giyebilmesi değil aslında. Bu dizinin en büyük sorunu. Şöyle ki dizideki böyle o merak uyandırıcı bütün faktörleri gözümüze çarpa çarpa acaba ne olacak şimdi, ne olacak şimdi diye bize merak ettirmek için dizinin konusunu hiç etmişler. Dizinin bazı yerlerinde bu astral seyahat yapan ruhlar ortaya çıkınca bunların yeşil kırmızı alev topları gibi görünmesi diziyi bir anda Winx'e dönüştürmüş. Bir anda Winx'in böyle kanatlarla çıkmasını falan bekliyorum.
Wings, neşeli gülüşü ne?
<laughs>
Ben beğendim. Genel olarak konusu ilgi çekici. Yani benim gibi psikolojik, işte gerilim, dram şeylerine ilginiz varsa özellikle bu konulara gerçekten sizin de ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Şöyle ki ama ilk iki üç bölümde gerçekten baygınlık geçirecektim yani. Allah'ım bit dedim. Böyle bir şey olamaz yani.
Ben hiç, hiç sıkılmadım ben mesela izlerken.
Sıkıcıydı ilk iki üç bölüm. Ben iki üç bölümde sıkıldım.
Ama ben sıkılmadım.
Evet ama ben sonrasında daha böyle hani...
<laughs> Ama sen sevmemişsin, ben sevmişim diziyi.
Galiba biz yanlış mı yorumluyoruz?
Peki sizce dizi nasıl bitebilirdi?
Yani bence bitmeyebilirdi <laughs> mesela. Yani güzeldi bitişi, şaşırttı bence, bayağı şaşırttı yani. Ama şöyle bence film olabilirdi bu mesela. Dizi olmasına gerek yokmuş.
Hmm. Evet, bu da çok tartışılıyormuş zaten film mi olsaydı diye.
Gerçekten çok bir buçuk saatlik tatlış bir film olabilirdi böyle hani işte çerez, rüya kontrolü bilmem ne.
Evet.
Çerezlik bir güzel bir film olabilirmiş. Ama kötü de bitmemiş bence.
Ben bitmesine sevindim <laughs> açıkçası.
<laughs> İyi ki bitti.
İyi ki de bitmiş. Yani daha iyi bir kadroyla deme, demek istemiyorum. Ama ne bileyim, bunu H B O Max falan çekseydi bence daha güzel çekebilir diye düşünüp bir ırkçılığa gireceğim. Platform ırkçılığına. Bu kadar. Behind Her Eyes aslında anlamı deşifre edilmesi zor bir konu. Çünkü aslında ırklarının, cinsiyetlerinin ve görünümlerinin farklı olmasına rağmen birbirlerinin yerine geçebilen insanlardan bahsediyor. Ve e, bunun aslında anlamının ben kimlik olduğunu düşünüyorum. Ve bu filmin aslında anlamı bence e, insanların görünüşlerinden, insanların kendini nasıl gösterdiklerine asla güvenmemiz gerektiğini. İnsanlara güvenmeyin <laughs> arkadaşlar.
Hiç kimse göründüğü gibi değildir.
Güvenmeyin.
<laughs> E, videomuz bu kadardı.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
E, abone olmayı, like atmayı, şuralardan zilleri açmayı, şuradan bir şeyler yap.
Şuradan buradan zile.
<laughs> Unutmayın.
Unutmayın, her şeyi açın lütfen.
Lütfen. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.
Bana gitti.
Bitirmiyor.
Alttan mı çıksam?
Ay, al kaçalım hadi ya. Yeter bu kadar. Neydi işte?
Selam da ver kameraya.
Gözlerinin ardında. <laughs>
<laughs> Yapamadım.
Ha, selam mı?